Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dün hiçbir şekilde çekim yapmadım çünkü feci bir şekilde hastaydım. Alerjim çok kötü. Şu an hala kötüyüm, gösteremiyorum. Kendimi biraz toparlanayım. Geleceğim inşallah karşınıza. Bugün Cuma ve Kurban Bayramı'nın birinci günü arkadaşlar. Onun konuşmasını da sonra <laughs> yapacağım. Şimdi yapmayacağım. Şöyle bir açılışı yapayım dedim. Size bir kendimi göstereyim dedim. Burada bakın benim hazırlıklarım var. Onu da sonra anlatacağım size. Ama ondan önce ben sabah saat 5'te uyandım. Bilerek uyanmadım. Hastalığımdan dolayı uyandım, uyuyamadım. Ve bütün evimin işini hallettim, bitirdim. Temizledim evimi. Banyoyla tuvaletimi de bitirdim. Bakın orada bir çanta hazırlanıyor. Hazırlık var. <laughs> Sonra karşınıza geldiğimde anlatacağım size. Şöyle bir evimin turunu çekeyim size. Temizliğimi yaptığımı göstereyim her zaman, her gün olduğu gibi. Deli Damla diyebilirsiniz. Kızlar da hazırladılar çantalarını. Eşyaları toparlamıştım, kaldırdım evi süpürmek için. Böyle arkadaşlar, evimin işi bitti. Ben de kendimi bir toparlayayım, kendime geleyim. Ondan sonra karşınıza geliyorum canlar. Şu an pek işim kalmadığı için içimde de kalmasın diye kaç gündür yapacağım yapacağım dedim, yapamadım bir arkadaşlar. Bütün buzdolabını boşalttım. Buzdolabı temizliği yapacağım. Şurayı hemen de halledeyim. Ondan sonra bitireyim burayı, içimde kalmasın, yoksa bu bana dert olacak. Çünkü kaç gündür aklımdaydı ve burası bayağı dağılmıştı ve pislenmişti. Artık güzelce temizleyeceğim. Bak şuraya biraz içecekleri de akmış falan, bayağı batmış. Bunlar şimdi söküp söküp güzelce silip yerleştireceğim dolabıma. Buraları da toparlayayım, kaldırayım hemen, bitsin işim. Ondan sonra yine tekrar <laughs> geliyorum karşınıza. Gerçekten gözüm falan çok kötü. Kırmızıyım, o yüzden şu an kendimi gösteremiyorum. Ama şurayı halledeyim, biraz toparlanayım, kendime geleceğim inşallah. Ve çok şükür bitirdim, temizledim, düzelttim, hallettim. Şimdi içim rahat bir şekilde dolabımı kapatabilirim. Kaç gündür aklımdaydı. Sonunda bugün yapabildim. Evet, mutfağımı da toparladım. Şurayı bir hemen süpürüyorum. Makinemi çalıştırdım. O kısa programı attım. O bitsin, hemen boşaltacağım, yerleştireceğim. Mutfakta işim tamamen bitmiş oluyor. Saat şu an 11'i çeyrek geçiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş artık hazırlanıp toparlanmam lazım. Burayı hallettim böyle şükür. Bugün hava yine çok sıcak, acayip sıcak. Her tarafın camını açtım güzelce havalansın diye. Hadi ben bir şu halıyı da... Evet, geldim arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir.
Oh, rahatladım. Evimin işini yaptım. Buzdolabımı da temizledim. Dün akşam da bütün çamaşırları yıkadım. Bugün de hepsini kaldırdım. Hazırım. Şimdi bugün günlerden cuma arkadaşlar. Bayramın birinci günü. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Güzel bayramlar geçirmenizi diliyorum. Sevdiklerinizle, ailenizle beraber inşallah tekrardan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Kızlar saat 1'e, saat 2'de çıkıyorlar. Yüksel 1'de çıkıyor. Ben her şeyimi hazırladım. Buradan hazırlanıp annemlere gidiyoruz bayramlaşmaya. Orada oturup bayramımızı kutlayacağız. Ondan sonra da yolcuyuz. Nereye gidiyoruz? Tabii ki Almanya'ya gidiyoruz. Burada pazartesi resmi tatil. 3 gün tatilimiz var. Kızlar da evde. Biraz şöyle bayram gezmesi yapalım dedik. Biraz değişiklik olsun diye. Almanya'ya gidiyoruz. Son anda karar verilmiş bir şey. O yüzden önceden size de söyleyemedim. Dün de çok kötüydüm. Normalde dün bütün hazırlığımı dün yapacaktım. Bugün bir şey kalmasın diye. Ama bu alerji beni mahvediyor. Gerçekten çok kötüyüm. Şu biraz duş falan aldım. Kendime geldim ama sabahki halim görseydiniz gözlerim böyle kıpkırmızı. Şu an hala bir terleme var. Burnum kapalı. Kaşıntı var. Çok kötüyüm. Normalde hiç halim yok ama yapacak bir şey yok. Mecbur her şey bana bakıyor. Hazırlığımı yapmam gerekiyor. Evet, biz çantalarımı hazırladım. Ağzı kapanacak eksiklerim var. Onları koyacağım birkaç tane. Yüksel gelince duşunu falan alsın. O da koyacak malzemelerini koysun. Ondan sonra çantamı kapatacağım. Şöyle bir tane de çanta böyle ıvır zıvır aldım. Zaten yemeğimizi annemgilde yeriz, çıkarız. Ve 5-6 saatlik bir yolumuz var. O yüzden fazla bir şeye gerek yok. Böyle ıvır zıvır atıştırmalık bir şeyler aldım. İçecekler aldım. Onlardan sonra da en sonunda çantaya koyar. Arabaya yükleriz inşallah. Böyle salı sabah da inşallah oradan geri yola çıkıp geri döneceğiz. 3-4 gününe gidiyoruz yani. Önümüzdeki günler inşallah size Almanya videoları geliyor arkadaşlar. Bakalım. Bizde durumlar böyle, açıklama yapayım dedim. Sabah durumum iyi olmadığından dolayı kendimi göstermedim. Şöyle karşılıklı konuşaraktan size her şeyi anlatmak istedim. Böyle arkadaşlar. <clears throat> Hava çok sıcak. Benim alerjim var. Her yerim kaşınıyor. Ter bastı, terledim. Hadi ben şimdi bir kapatayım. Şöyle bir toparlanayım, rahatlayayım. Ondan sonra tabii ki her durumdan bahsederim. Gösteririm size de, yanıma alırım arkadaşlar. Hadi bakalım. Dün kötü olunca hiç hazırlık falan yapamadım. Buzluk şişelerini dondurucuya atmayı unuttum. Artık sabah attım. Çantayı da çıkarmadık. Şu iki tane benim küçük havuz çantalarım var. Soğuk, soğuk tutan. Bunlara koyacağım artık içecekleri. Bunları çıkardım. Zaten fazla bir şey götürmeyeceğim için bunları da alır diye düşündüm. Kızların ayaklarının altına atarım. Bunları ondan çıkarmıştım arkadaşlar. İçecekleri buna koyacağım. Dondurucuları da attım ama inşallah donarlar yani bir iki saate. Sabah atmıştım.
Bir iki saat daha duracak. İnşallah donar da güzel soğuktur içeceklerimiz. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. İçecek lazım olacak bize. Böyle. Hadi bakalım. Kızlarımı okuldan aldım. Şimdi hemen hazırlanıp çıkacağız.
Bir şey söyleyeyim mi şuna?
Söyle. Yeliz.
Yeliz abla teşekkür ederim verdiğin için.
<laughs>
Yeliz abla kızısıyla verdiğin için.
Yeliz ablaları bayram hediyesi yapmış kızlara. Onu verdi. Teşekkür ediyoruz buradan. Şimdi eve gidip
Bir de arkadaşlar eve gideceğiz.
bir de herkesin bayramını kutlayın.
Hepinizin bayramları
Mübarek olsun.
mübarek olsun.
Kutlu olsun.
Et bayramını herkese mübarek kutlu olsun. Et bayramını.
Evet. Şimdi hazırlanıp anneanneye, dedeye gideceğiz bayramlaşmaya. Oradan da halaya.
Tek dedeye, sonra nereye?
Nereye?
Ablaya. Halana.
Evet.
Ama akşam.
Hadi. Aynen. Hadi bakalım.
Anneanne de dedi akşama kadar mı duracak?
Evet.
Niye?
Öyle bayram bu.
Şimdi ağlamaya başlamama.
Aynen.
Aman
Evet ve sonunda hazırım arkadaşlar. Bütün eşyalarımızı da hazırladık. Ben de hazırlandım. Yola gideceğiz diye şöyle bol ve rahat giymek istedim. Biraz da şık olmak istedim. <laughs> O yüzden böyle bir kombin yaptım. Böyle giyindim arkadaşlar. Saat şu an yine 2.30'a geliyor. Yine de bayağı zaman geçti. Onu hazırla bunu hazırla derken çok feci sıcak. Ter su içinde kaldım. Gerçekten felaket sıcak bugün hava. Yani bugün serin olmasını isterdim gerçekten. Neyse şimdi biz çıkıyoruz. Yüksel arabayı almaya gitti. Arabayı yükleyelim. Ondan sonra annemlere gideceğiz bayramlaşmaya. Oradan sonra da inşallah çıkıp gidiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bakın eşyalarımızı da göstereyim. Hazırladık. Burada kızların çantaları var. Şurada gidecekler var. Şu ablama götüreceğim şunu. Şu da Yüksel'i benim çantam. Bunlar aldık, şöyle hazırladım. Evimde kontrol ettim tamamen. Şu kapıları kapatayım. Ve çıkabiliriz inşallah. Hadi bakalım. Ve biz annemlerden çıktık arkadaşlar. Şimdi saat 5.30. Annemlerden çıktık ve Almanya'ya yolculuğumuz başlıyor. Artık geceye varacağız. Böyle bir 6 saatimiz var. İnşallah Saat 10, 11 gibi orada oluruz. İnşallah trafik falan da olmaz. Annemlerden çıkmadan makyajımı da hemen yıkadım, temizledim. Zaten alerjim daralıyorum. Onunla da daha kötü olurum diye yüzümü de yıkadım, rahatladım. Hadi bakalım, kazası belası inşallah Almanya'ya varırız. Size tabii ki yoldan haberdar edeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Şu an çok güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Yollar çok güzel. Kalabalık da değil. Tatil olmasına rağmen, yani biz kalabalık olur diye düşünüyorduk. Çünkü uzun bir hafta sonu var. Pazartesi resmi tatil olduğundan dolayı. Ama iyi gidiyoruz. Almanya'ya daha girmedik. Şu an Avusturya'dayız hala. Aşama aşama size yine göstereceğim. Bakın buralar böyle köyler. Artık güneş batıyor, akşam oluyor. Saat şu an 7'ye 20 var. Sakin sakin gidiyoruz. Ben de şöyle şalımı gevşettim biraz rahat edeyim diye. Ben de uyuyacağım biraz. Rahatsızım da. <coughs> İyi gelir biraz uyumak. Saat sabah 5'ten beri ayaktayım zaten. Kızlar da uyumaya çalışıyorlar. <laughs> Hesabı şey hemen geçsin de varalım diye. Uyusunlar zaten. Durmuyorlar yoksa. Kavga edip duruyorlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Güzel de yola devam aynen. Sen sürüyorsun. Ben uyuyacağım, hastayım ben. İhtiyaç molasına dur.
Gürültü oluyor.
Ney?
Gürültü oluyor biraz da şey.
Burası yan ya.
He.
Seviyor.
Ben burada Anne kamera.
İhtiyaç molasına durduk arkadaşlar.
Aa.
Bakın şöyle bir <laughs> konserle karşılaştık.
Anne bizi bunu.
Drone çekimi de yapıyorlar. Daha demin yaptılar. Bir daha yapacaklar. Yetişemedim, çekemedim. Şöyle size bir yakın göstereyim şimdi.
Baba bak.
Birazdan çalmaya başlayacaklar.
Anne.
Şuraya bağlı herhalde. Şurada bir şey var.
Anne kameraya bak ne yapıyorum. Bir like dedi. Niye o tek şefin?
Yönlendiriyorlar. Hazırlık yapıyorlar.
Niye o tek şefin?
Neyin hazırlığı bilmiyorum ama.
Baba. Niye tek hep onu o şefi?
Geçin.
Korkma anne.
Başlıyorlar.
Bu da mı sefil?
He.
Bu da sefil mi? Bu kız da sefil. Bu kız da sefil değil mi? Değil mi baba? Keloğlan yavru.
Düzlerine de bakıyorum. Düz mü değil mi diye.
Balımı benim. Daha nerede bu?
Hadi başlayın artık.
Bak hala bakıyor bana ya. Yoksa da mı sefil?
Niye oraya bakıyorlar? Allah Allah.
Nereden biliyorsun hepsini okulda güzel.
Hizaya bak.
Başlıyor.
Ay böyle yaptı. Mutlu.
Ja, genauso schaut es aus. Ja, ja, genau. So haben wir gut. Und der Luki, der wird nichts. Das passt nicht. So ist es gut.
Ha,
Ab,
ya.
Im Schritt, Marsch!
Bozuldu hizaları. Bozuldu hizaları.
Arkadaki gizli gizli bozuyorlar böyle gizli gizli. Ben bana onlara bakıyorum. Nereye geldik?
Ve Almanya'ya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Avusturya'dan çıkıyor.
Avusturya'dan çıkıyoruz.
<laughs> Ben farkında değilim, Avusturya'dan çıkıyormuşuz.
Avusturya'ya giriyoruz.
Avusturya'dan çıktık. Şimdi birazdan Viyana'ya giriyoruz.
Avusturya'dan çıktı.
Benim hastalık başıma vurdu. Almanya'ya giriyoruz.
Avusturya'ya giriyor.
Çok güzel şekilde ilerliyoruz ama arkadaşlar Yüksel de yorgun, ben de yorgun.
Giriyoruz. Almanya.
Yüksel de hasta, ben de hasta.
Hadi aslan
Anca gidiyoruz.
Ben boyamışım.
Olsun. Sağ salim gidelim de.
Ama sen çok tatlısın.
Yorgun Damla, hasta Damla.
Ne tutayım seni?
Şu şarkı sesi gelmesin yoksa telif hakkı yerim. Giriyoruz mu? Çevireyim mi?
Hadi.
O kadar da tatlı ıvır zıvır aldım, hiç yenilmedi biliyor musunuz? Anca bir enerji Red Bull içtim. Kahve içtim.
Güzel süt.
Böyle.
Aha buldum.
Ve geldik arkadaşlar. Kontrol var.
Ama her gün konuşmak yok.
Şuradan devamını çekemiyorum. Kapatacağım.
Abla da uyumak çok güzel.
Burası kapı. Ve girdik. Artık Almanya'dayız. Almanya sınırlarına girdik arkadaşlar. Bakın Almanya'ya girdik. Yağmur yağıyor, görüyor musunuz?
Baba.
Avusturya yanıyordu yana.
Baba.
Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi böyle bir 3 saatimiz, 3,5 saatimiz var daha.
Baba.
Devam ediyoruz.
Ne zaman geldi?
Yolu yarıladık.
3 Stunden.
Evet arkadaşlar, artık geldik sayılır. Az kaldı yolumuz. Şöyle toparlandım ama ben çok kötüyüm. İyice daha da fena tutuldum. Anlamadım niye, artık klimadan neyse bilmiyorum. Ama çok kötüyüm. Dinlenmem lazım. Bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Birkaç gün Almanya videolarına hoş geldiniz diyorum şimdiden. Hakkınızı helal edin. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.